İzleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye'den doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Ekrem Kazdal abimiz var. Ekrem abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Ey Allah'a şükür olsun.
Eyvallah.
Biraz bunu bir evlendir, bu karıyı bırak dile, bunu bir evlendir.
Sağ ol. He. Bir salla kamerayı. Niye? Evlenmek istiyor mu Ekrem abi?
Ya yok.
Ekrem abi. Ekrem abi. Ha, gösteriyor seni.
Ha.
Ekrem abi yaş kaç oldu bu arada?
70.
Allah sağlık versin maşallah Ekrem abi.
Ha.
Boyda varsın da.
Var.
İnsan yaşlandıkça boyu küçükleniyor ama sen <laughs> uzuyor değil mi?
Benimki uzanıyor. <laughs>
Ekrem abi biz tanıyoruz ama kimin oğlu Ekrem abi? Şöyle bir haber vereyim.
Memleketin Şakir'in Hakkı'nın oğlu.
Allah rahmet eylesin, babana mekanı cennet olsun.
Ha.
Kaç kardeşsiniz Ekrem abi?
4.
4 kardeşsiniz, kız.
İki erkek, iki kız.
Ölen var mı?
Yok.
Hepiniz sağ. Ekrem abi 70 kaç oldu?
70.
70.
Evet.
Allah sağlık versin. Kaç çocuk vardı Ekrem abi?
3.
3. 3 tane kızı.
Bir oğlan, iki kız.
Allah bağışlasın. Ekrem abi sağlığın nasıl? Bayağı bir rahatsızlık geçirdin mi?
Zaten geçse gözüm görmüyor.
Gözler
Kör olmuş.
hiç mi görmüyor?
Bir kızı görüyor işte, o kadar işte.
Biraz görüyorsun. Ameliyat ameliyat oldu.
Oldum, mercek takmış benden.
Evet. Yayınları izliyorsun değil mi Ekrem abi?
İzliyorum.
İzliyorsun.
Ha.
Nasıl eskiye döndüğün zaman Rize'de ne özlem duyuyorsun? Köyde eski kalabalık malabalık yok. Kimse kalmadı.
Şimdi kimse yok. Şimdi adam adama selam vermiyor ya. Eskiden daha iyiydi. İnerdik rahmetli Hasan orada yerdik, içerdik.
Allah rahmet.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Şimdi yok ya. Şimdi yok.
Biliyorsun ben seni severim yani Ekrem abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sen de biz öyle. Allah sana da hayırlı uzun ömürler.
Ha.
Biz buradan işte mecbur iş icabı göç ettik ama gelip gidiyoruz.
Tabii biliyorum, biliyorum.
Bağlantıyı kesmiyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Böyle kabirleri, dostları, köyümüzün insanları ziyaret ediyorsunuz.
Eski insanlar kalmadı şimdi. Hepsi şey, uşağın tek.
Aynen. <laughs> Uşağısı değil. Uşağısı olmuş.
He.
O eskiden bir şey vardı da sana.
Birlik beraberlik var.
Ya şimdi bir saygı vardı büyüklere karşı, küçüklere karşı.
Değil. Ha. Evet. Evet.
Buradan son sözlerini alalım Ekrem abi, sevdiklerine bir selam söyle.
Tüm Muradiyeçilerin hepsine selam ederim.
Eyvallah.
Gelenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara selamet eylesin.
Eyvallah, sana Allah uzun hayırlı ömürler versin Ekrem abi.
Sağ ol.
Bir yakışıklı sallıyorsun kameraya.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.